Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle günah benim söyleyeceğim. Bilmediğim için arkadaşlar buradan bakacağım. Şimdi söylüyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim, bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim, bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davulu bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergime. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım el başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davulu bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrümü vergime. Hep azap mı, faça kolunda söyleyer kasap mı? Hep hesap mı, yapılan akılla yat mı kat mı, kulüp mü pup mu? Bu bir iltifat mı? Gönlüm kaçak yanında inzivat mı? Uzaktayım kopandı bu irtibat mı? Kalbimdeki söyle kir mi pas mı? Bu bana yazdıran bu gece hiç mi pas mı? Kumar bir aşk mı? Devam mı pas mı? Garip bir yas mı? Bu afgan mı kas mı? Yanlış mı rast? Hem de cana kast mı? Aşk deniz gören evdeki teras mı? Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yine kalmışım gece bir başıma, bir başıma girdim yılbaşına. Dönmüşüm baktım en başına, sarıldım bazen de yanlışıma. Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, davulu diyor davulu bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime. Sensin çare derdime, verdiğim ömrü vergime.
Günah benim, suç benim, kurdun bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde bir düşlerim var. Evet arkadaşlar söyledim. Arkadaşlar bu videoyu şöyle bir 35 like istiyorum. Neyse hoşçakalın ve bay bay.
Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Günah benim, suç benim. Kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim. Dokunma elimde bir düşlerim var. Yazarım.